Geçiş, yani kağıt üstünde profesyonellikten mi bahsediyoruz?
Eğitim sonrası. Eğitim sonrasında.
Yani deneyime bağlı denemez. Çünkü hani şans eseri profesyonel olabiliyor insanlar. Yani ben mesela okulu bitirdim. Bitirir bitirmez kadroya girdim. Çok deneyimli olduğum söylenemezdi. Okulda oynadığım oyunlar vardı. Devlet tiyatrosunun çocuk biriminde çalışmıştım. Çocuk tiyatrosunda oynamıştım. Onun çok katkısı oldu elbette. Ama o şanstı. Okul bitirir bitirmez Eskişehir Şehir Tiyatroları sınav açtı. Girdim, kazandım. Hemen kadroya girdim.
Evet, çok büyük bir şans kesinlikle.
Çok büyük bir şanstı ve ilk oyunum da zor bir karakterdi. Yani ilk oyunum da Şehnaz'dı.
Ve başrol değil mi?
Başroldü. Aslında hani düşünüldüğünde ağır bir yük. Yani sahnede ağır değil. Sahnede Şehnaz'ı canlandırırken zorlanmadım. Fakat tabii onun perde arkasında tabii farklı zorlukları olabiliyor. Yani hani meslek hayatına öyle bir rolle başladıktan sonra hani insan hep artık o şekilde gitmek istiyor. <laughs> Yani gönülü <laughs> öyle istiyor. Onun için de sürekli kendine yarışmak zorundasın. O kendine yarışma süreci de belli bir psikolojik olgunluk gerektiriyor. Genç yaşta onu başarabilmek zor. Ama ben şimdi şimdi başarabildiğimi düşünüyorum.
Peki dram oynamayı mı daha çok tercih ediyorsun yoksa komedi mi?
Yani hani <laughs> gönlüme sorarsanız tabii ki dramatik roller daha çok ilgimi çekiyor ama benim hani tiyatro anlayışımla da ilgili zamanla insanın fikirleri hep değişiyor. Sahnede komedinin ve şovun yani şov unsuru taşıyan oyunların daha ilgi çektiğini ve daha yerine ulaştığını düşünüyorum artık. Yani benim tiyatro ile ilgili bakış açım böyle şekilleniyor. Yani 4 yıllık profesyonel tecrübemden sonra. Çünkü dramatik rollerin sinemada daha iyi kotarılabildiğini, daha iyi başarılabildiğini ve daha inandırıcı olduğunu düşünüyorum. Elbette tiyatroda da hani birebir hissetmek, canlı seyirciyle o dramatik anları yaşamak keyifli ve güzel. Fakat olaya sadece hani kendi oyunculuğum ya da bir oyunculuğunu beğendiğim bir meslektaşımın oyunculuğu olarak bakmamak gerektiğini düşünüyorum. Bütün olarak bakmak gerektiğini düşünüyorum. Ve dramatik eserler tiyatroda artık yeni yorumlarla, çağdaş bakış açılarıyla yorumlanmadığı sürece artık inandırıcılığını kaybetmeye başladı. Şahsi kanaatim yani.
Hani çok kızabilirler böyle bir şey söylediğim için ama inandırıcılığını, yani sinema gibi bir gerçeklik varken tiyatronun artık daha şov içeriği taşıyan, mesela müziğin, dansın daha ön planda olduğu, o yüzden müzikallerin zaten dikkat ederseniz dönüyor müzikaller, tekrar
Hı hı.
Zaten öyle bir sorumuz vardı ve bu sorunun da burada cevabını vermiş oldun.
müzikaller devri başlıyor. Öyle mi? <laughs>
Zannederim Ferda sana soracaktı.
Senin özellikle sevdiğin, rol almak istediğin ya da rol aldığın bir müzikal var mı diye soracaktım ben sana.
Aa, evet, işte Şehnaz'dı çok sevdiğim müzikal.
Hı hı.
Resimli Osmanlı tarihi yine Turgut Özakman'ın bir eseriydi. Onda yönetmen yardımcısı olarak çalıştım. O da çok zorlu bir süreçti ve orada dans ediyordum aynı zamanda. Yani dans etmeyi de çok seviyorum. Yani müzikallerde yer almayı çok seviyorum. Tanrıça Hera keza öyle.
Rol almak istediğin var mı?
Rol almak istediğim yani hepsi, yani aklınıza gelebilecek bütün <laughs> müzikaller, yani müzikalleri çok seviyorum. Ama tabii ki metin olarak hani daha derinlikli içerikli metinler olursa tercihim tabii. Hani hem müzikal olup da hem de bir amacı olursa metnin tabii ki daha güzel olur.
Hı hı.
Ama sadece insanları eğlendirmek için de yapılan müzikalleri de seviyorum. Yani yeter ki kaliteli olsun. İyi bir ekiple yapılmış olsun. Bu ne demek? Biraz önce bahsettiğim gibi iyi bir koreograf, iyi bir koreografi, iyi bir müzik bütünlüğü, iyi oyuncular, iyi dansçılar ve iyi bir yönetmen tabii, iyi bir rejiyle.
Hı hı.
Böyle yapılan her müzikalde yer almayı isterim her zaman.
Hı hı. Peki ideallerini ne kadar gerçekleştirebildin? Eğitim dönemindeki ideallerinle şu andaki fikirlerin arasında farklılıklar var mı?
Aa.
O her zaman değişir.
<laughs>
Benim öyledir şahsen.
Bu çok şey bir soru, <laughs> kritik bir soru. İdeallerimi ne kadar gerçekleştirebildim? Bir müzikal oyuncusu olmak ideallerimden biriydi. Gerçekleştirebildiğimi söyleyebilirim. Çünkü kendi kurumumda oluşturulan bütün müzikallerde yer alıyorum. Düşünülüyorum yani, aday gösteriliyorum. Bu anlamda bu idealimi hani gerçekleştirdim diyebilirim ama yeterli değil tabii bunlar. Yani Türkiye koşullarında herhangi bir sanat dalıyla uğraşan birinin ideallerini tam olarak hiçbir zaman gerçekleştirebileceğini düşünmüyorum. Çünkü imkanlarımız çok kısıtlı. Her alanda olduğu gibi, her alanda kısıtlı olduğu için sanata ayrılan pay da tabii ki bu koşullarda çok az oluyor.
Daha az olacaktır.
Daha az oluyor ve evet işte yani insanlar ekmek kavgası dediğiniz gibi bununla koştururken bizim sanatla ilgili işte şu da yok bu da yok diye hayıflanmamız, şikayet etmemizin de aslında bir lüks olduğunu düşünüyorum.
Herkes ekmek kavgası için koştururken. Hı hı. Kesinlikle.
Elimizdeki koşullarla en iyi ne yapabiliriz? Ona çabalamak gerekiyor. Yoksa hani öğrencilik yıllarındaki hatta ve hatta konservatuara girmeden önceki hayalperest yıllarımızdaki idealleri düşünürsek eğer intihar etmemiz <laughs> lazım yani.
Çok, evet.
Onlar yok, öyle bir dünya yok yani. Onlar hayal.
Hı hı.
Ama inanıyorum ben bir sanatsever bir toplumuz. Ayrıca sanatçı yönü fazla olan bir toplumuz. Yani kanımız kaynıyor toplum olarak. Yani herkesin içinde bir yatkınlık var, bir sanata meyil var. Onun için zamanla şu anda işte günümüzde dejenere olmakta olan, işte kaybolmaya yüz tutmuş hani bazı değerlerin de tekrar geri geleceğini düşünüyorum ben. İnsanların artık daha kaliteli, daha iyi arayacağını toplum olarak ve döneceğini düşünüyorum. Bir şeylerin geri döneceğini düşünüyorum. Kötü bir cümle <laughs> kurdum ama uzun bir cümle oldu.
Önemli değil ve biz nereye geliyoruz şimdi Ferda?
Evet, film müzikleri köşemiz var şimdi, değil mi?
Önce bir konumuza soralım. Onun unutamadığı film müzikleri.
Aa, unutamam.
Evet, bildiğimiz kadarıyla senin böyle eski film müziklerine, eski sinemaya inanılmaz bir bağlılığın var.
Evet, evet. Çok çok var.
Evet, istersen kısaca bunu da bir açabiliriz.
İşte o yüzden <laughs> konservatuara girdim zaten. Yani tabii
Bunun nedenlerini özellikle.
nedenleri öyle klasik romantik bir insan olmam. Yani ve oralarda o filmlerle yer almak istiyor olmam.
Hı hı.
Artık mümkün değil. Hiçbir yerde çekilmiyor öyle filmler. Ne Amerika'da ne Türkiye'de, dünyanın hiçbir yerinde. Çünkü değerler değişti artık. Bakış açıları değişti.
O konuyu da birazdan tartışalım isterseniz.
Tamam.
Hemen film müziğine girelim ve senin o güzel sesinden dinleyeceğiz zaten bu film müziğini de.
Ay tamam peki.
Bizim çok sevdiğimiz Emir Kusturica'dan zaten vazgeçemiyoruz. Emir Kusturica'nın çıktığı zamanlarda çok popüler olan bir film var. İlk filmlerinden biri zannediyorum. Çingeneler Zamanı sizlerle.